Sevgili öğrenciler, merhaba. Bu kursta sizlerle dünyada son zamanlarda en çok kullanılan program dilini yani Python'ı öğreneceğiz. Kurs esnasında hiç bilmeyenlere odaklandığım, kolaydan zora doğru bir yöntem takip ettim. Bu kurs ile hiç bilmeyenler Python'ı çok kısa sürede öğrenebildiklerini fark edeceklerdir. Size 20 yılı aşkın eğitmen, öğretmen tecrübemle Python'ı en iyi şekilde öğretmek için değişik dokümanlar, görevler ve ödevler hazırladım. Bunları yaparak, yazarak, bizzat deneyerek çalışmanız öğrenmenizi daha da hızlandıracaktır. Siz de programcılığı ve kodlamayı sıfırdan başlayarak öğrenmek istiyorsanız sizi kursa bekliyorum.